Bekle, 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 bekle. Yak, bekle, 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 bekle.
Koş.
Koş, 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 koş. Bekle. Koş, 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 koş.
Kanka dur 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 ben gelemedim.
Aleyna, Aleyna, Aleyna.
Koş, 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 koş.
Hayır, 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 hayır.
İnan uçak.
Bacağım, bacağım.
Oğlum dur, ters gidiyoruz.
<laughs>
Ay kalk.
Hadi Aleyna. Allah'ım N P C gibi yemin ediyorum.
Bak atlayıp S'ye basın. Atla ve S'ye bas. Abi bin. Zıpla, zıpla. Yavaş zıplayın. Sağdan şöyle. Yavaş, yavaş, yavaş.
Gitti gitti Aleyna, gitti gitti.
Geç.
Biz geçemedik.
Helikopter var orada abi. Bir koyacak bize.
Abi öyle mi harbiden?
Kanka oradan birimiz asıl
Ne yapacak o bize?
Tamam gelin.
birimiz asılacak, hepimizi götürecek.
Bir, iki, üç gel. Tutundum. Tamam tutundum.
Götür bizi amına. Abi ben
Hı?
Yok biz tutunmuyoruz.
tamam.
Ha, Aleyna bizi götürüyor tamam.
Ha, tamam.
Gel burada.
Oo böyle kendi oynasın abi, biz ne yapıyoruz ya?
İnsanca gidiyorum.
Kanka dur yavaş git.
Ben risk almam.
Lan bu risk almam dediğim.
Burada tek. Kanka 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 kanka.
<laughs>
<laughs> Ehliyetim yok bir saniye.
Geri.
Gerizekalı mal oldu, mal oldu bak dur. Beyin yetmiyor şu an.
Bekleyin.
<laughs> Başka şeyimiz yok, sen bekliyorsun.
Geç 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 geç.
Aa kafam.
Tamam.
Kendimi T R T çocuktaki şey gibi hissediyorum.
Yarışçı arazi.
Bekle.
Kanka. Ay.
Bu ne?
Üste çıkacağız. Üste üste.
Ama taşı kovalayalım tamam mı?
<laughs> O bize geliyor diyor.
Atlayacağız o geldiğinde.
Atla atla gel.
Tamam.
Gelemedim.
Gel.
Çekiyorum çekiyorum.
Gel. Aa, atlayamadık atlayamadık.
Yemeğe kalmış çek.
Biz mal mıyız?
Hayır, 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 hayır.
Abi ne yapıyor ben anlamıyorum öyle.
Bekle, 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 bekle. Acele yok.
<laughs>
Abi,
Aleyna.
abi şaka mısınız? Ya.
Abi Aleyna niye yerinde duruyor?
Ya oha ya.
Tamam oğlum.
Arkadaşlar benim için çok zor.
Heh.
Yerinde duruyor, zıplamıyor hiç.
<laughs> Aynen gel. Bekle, ucuna gel bekle.
Öleceğim.
Abi olduğunuz yer, olduğunuz yerde nasıl düşüyorsunuz?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Aleyna ne yapacaksın orada? Şuraya gel.
Tamam, Allah aşkına bekle. Bir, iki, üç. Küçük küçük.
Hızlı yapmaya gerek yok.
Nasıl? Gel.
Abi düşündüğümüzden daha küçük bunlar. Dur dur. Hayır. Ee,
Değil mi?
Neyse ay deyip atlamamız lazımdı. Mal gibi kaldık. Gene lazerden atlayacağız.
evet niye? Mermiyi çek, ben çekemiyorum.
Nerede? Çekil.
Oğlum şunu atlamayacak mı?
Aa, zıpla zıpla. Hayır. Boşluğa bas Aleyna, boşluğa bas.
Basıyorum. Allah çıkmıyor. Yemin ederim.
Aa! Tamam, sıkıntı yok. Böyle boşluğa.
Atla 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 gel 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 atla atla atla. atla.
Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Boşluğa zıplayacağım. Hop. Tamam, sıkıntı yok, bir şey yok. <laughs>
Yavaş sakin olun burada. Sakin sakin.
O sırada benim sakinlik ama.
Bekle.
Abi! Tamam tamam tamam, iyiyim.
Düşme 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 düşme.
Ben iyiyim. Ben iyiyim.
<laughs> Git git sen git. Git git bizi orada çek. Yine orada çek. Allah seni kahretmesin.
<laughs> Abi ne yapayım? İki kişiyi nasıl taşısın bir yaşlı adam?
Ya.
Yaşlı adam.
<laughs>
Dur dur dur. Ay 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 ay. Merve çekeceğim seni.
Tamam ben seni...
Emirhan'ı çekiyorum şu an. <laughs> Ya çok zor.
<laughs> Beynim yok.
Birinizi çekiyorum. Birinizi çekiyorum. Kimi çektim?
Yettim yettim.
Evet tamam.
Ya birini çek.
Tamam tamam.
Oh.
Tamam. Abi.
Acele mi ediyor?
Bilmeyeceğim.
Dur bekle bekle bekle.
Pek de fena değil. Düşüyoruz mu şu an? Ha.
Yok yok.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Biliyor musun?
Acele ediyoruz. Heh tamam bırakma sakın.
<laughs> Bırakacağım. Dayanamıyorum. <laughs>
<laughs>
Dayanamıyorum.
Bırak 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 bırak.
Kollarım.
Emirhan alınca çok iyi oluyor ya. İkimiz de aynı hizada.
<laughs>
Ya Emirhan. <laughs>
Abi inşaata geldik.
Burada da düşmeyek yani aşağı mesela.
Emirhan nereye gidiyorsun sen?
Abi cidden sen ortadasın ya.
Ya ben de unuttum artık ortada olduğumu. Ne yapayım?
<laughs>
Koş koş koş.
Tamam, çok iyisin.
Yarına bitiririz abi. Emirhan hep düş, tamam mı? Hayata karşı direnme sıfır ya.
O ne diyor ya? O sırada ben.
Kanka koş.
Tamam, çok iyisiniz, çok iyisiniz. <laughs> Helal size.
Bak atlayıp S basalım. Bir, iki, üç. üç.
Ay atlayamadım atlayamadım.
Ya dur Emirhan.
Bir şekilde geçtik, ben anlamadım yine ama. Güzel.
Allah.
Durun sakin olalım burada.
Bir, iki, üç.
Ne olur.
Ya Emirhan.
Ne olur.
Dur.
<laughs> Ne olur.
Çok zor buradan çekmek. Çık.
Heh, tamam.
Üç.
Ya Emirhan sen nereye atlıyorsun?
Shift W'ye basıyor böyle basılı tutuyor.
<laughs> Abi tam tersi basmadığım için öldüm.
Bir,
Emirhan ne olur çok hızlı atlama.
iki, üç. Bak abi bak. İlk o düşüyor.
<laughs> Aleyna güzel asansör yaptık bak, çok iyi.
Üç.
<laughs> Çek beni Aleyna.
Çekiyorum.
<laughs> Çek çek. Devam et. Bu mekanizmayı çok iyi yaptık, tamam, bundan sonra böyle.
Ya Emirhan. Emirhan mal mısın?
<laughs> Nasıl ya? Ya siz düşüyorsunuz, ben ne alaka?
Taşlar çok takılıyor lan.
Allah abi.
O bir yavaş.
Aleyna yüz doksan kilo falan değilse ben hiçbir şey bilmiyorum. Böyle bir <laughs> böyle bir aşağı çekme kuvveti yok yani. Traktör süreceğiz. Abi onu.
Evet evet gelin traktör süreceğiz.
Aa bak sürecekmişiz harbiden.
Eyvah ya eyvah.
Kim sürüyor? Aa! Dur ne diyor?
Şu önümüzdeki yığını alacaksın.
<gasps> Abi ben bunu biliyorum. G T A'da ben bunu yaptım. <gasps> Bu ne amına?
Eyvah. Bak.
Abi ne bakmak? Abi bırak. Ya benle kalmak zorunda mı? İnin lan artık arabamdan. Daha ne istiyorsunuz ama? Daha nereye götüreyim sizi? Oha ya.
Bunda zincir taktiğiyle de geçilir. Üç, iki, bir.
Ay dur dur dur.
Bir yön belirleyip aynı yöne gidelim.
Aynı yöne mi?
Kanka biri sağa biri sola böyle böyle çekiliyoruz.
<laughs> Aynı mi?
Hadi. Üç, iki, bir. Sol sol sol. Eyvah engel. Hop hop. Lan.
Emirhan atlayamadı küçük o. Ya Emirhan.
Aynen uç Emirhan, tamam mı?
Bak sol sol atla düştüm. <laughs>
Götüreceğim sizi.
Çok şükür.
Ne oluyor, ne oluyor?
Emirhan ne yapıyorsun? Gel.
Beni odaya spam etti birden.
Bu yol inşallah gitmiyordur sonra. <gasps> Pepe ölme Pepe.
Geliyorum bekle, çek çek çek. Neden gelemiyorum?
Arkasına da bakmıyor. Yere uçacak ya. Arkadaşlar şey yok oluyor galiba. Arkamızda yok çünkü.
Koş.
Koşun bence. Bence de yani.
Dur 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 dur.
Hop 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 bekle.
Dur.
Boing, Emirhan çok kötü bir hasar aldı.
Bir malız.
Abi.
İyi misin Emirhan? Boing.
夢追いかけて戦い続けろ。愛と勇気と友情。このブレードは俺の分身。力の限り燃えろ回れバリソ。
Alt F dört atacağım.